Temizlik ve çöp toplama işini biz yaptık. Paraya sıkışmıştı, memur maaşlarını ödeyemiyordu. Asrın liderimizden istedi ya dedi, aramızda paranın lafı mı olur? Barzani'yi kırar mıyız? Tiko para iki milyar dolar gönderdik. Türkiye kendi elleriyle Kürdistan'ı. Üstelik bunu bakın inşaat yapıyoruz, para kazanıyoruz diye pazarladılar. Sayın halimiz de Allah hükümetimize zeval vermesin diye alkışladı. Halbuki biz bunları yaparken Barzani'nin makam odasında harita var. Bakın tek tek sarıyor. Adıyaman, Şanlıurfa, Malatya, Elazığ, Erzincan, Mardin, Diyarbakır, Batman, Siirt, Şırnak, Bitlis, Van, Hakkari, Bingöl, Muş, Ağrı, Kars, Iğdır, Tunceli, Kilis, Hatay, Gaziantep, Sivas, Erzurum, Kahramanmaraş. O haritada Kürdistan sınırları içinde gözüküyor. Sonra bunun pulunu da bastırdı. Irak'taki Kürdistan'ı kendi elleriyle Türkiye Cumhuriyeti'ne